Züleyha sen misin canım? Gel. Demir.
Benim abla. Müsaitsin değil mi?
Tabii tabii gel. Hayırdır bir şey mi oldu?
Yok. Ben uzun zamandır senin halini hatırını da sormuyorum ama bu en son olaylar sana bayağı ağır gelmiştir.
Geldi tabii Demir, gelmez mi? Hem de nasıl? Bu hadisenin olduğu günden beri acaba ben Adnan'ı yanlış mı tanıdım diye sorup duruyorum kendi kendime.
Sen onun için çok başkaydın abla. Yerin apayrıydı.
Acaba ben yanlış bir insanı mı sevdim? Aldandım. İnandığım büyük bir yalan mıydı benim? Böyle kafamda bunları geçiriyorum sürekli.
Hayır abla, hayır. Sen babamın en büyük aşkıydın. Ben bunun şahidiyim.
O zaman annene inanmamıştım biliyor musun?
Anneme mi?
Annene. Meğer haklıymış. O söylemişti bana.
Neyi?
Babanla yeni tanışmıştık daha. Mersin'deki eve yeni taşınmıştık. Annen öğrenmiş evimizi. Nereden öğrendiyse. Bir gün kapı çaldı, açtım. Karşımda Hünkar. Acı acı bana bakıyor. Ben de nasıl seviyorum babanı o zaman, nasıl aşığım. Gözüm hiçbir şey görmüyor. Karşısına dikildim böyle gerine gerine. Adnan beni seviyor, bana aşık dedim. Boşan, onun da mutlu olmaya hakkı var dedim. Gençlik işte. Sonra annem bana ne dedi biliyor musun Demir? Tek olduğunu mu sanıyorsun? Adnan'ın hayatında bir tek sen mi varsın sanıyorsun? Adnan'ın hayatında onca kadından sadece bir tanesisin dedi. Ben o zaman beni kıskanıyor diye inanmamıştım ama işte.
Tamam. O senin canını yakmak istemiş. O yüzden böyle konuşmuş.
Haklıydı Hünkar, haklıydı.
Yapma böyle abla. Babam seninle birlikteyken belki günübirlik ilişkisi olmuştur. Bilemiyorum. Ama seni çok seviyordu, sana çok aşıktı.
Hem ben buna inanmamış olsam seni annem yerine koyar mıyım? Hı? Çoluğumu, çocuğumu, karımı, ailemi sana emanet eder miyim hiç? O seni çok seviyordu. Üzme kendini, üzme.
İyi ki varsın Demir. İyi ki varsın oğlum.